Gidiyor.
Ya kanka ulti açtım ya.
Ben bir duvara attım da kırdı.
Aa kanka.
Girdi.
Aa kanka.
Koşa koşa sık. Kankam ya.
Lamba, lamba.
Aa neyi yapamıyorsun ya kanka? Neyi yapamıyorsun?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ver bıçaklarımı ver.
Kanka A'ya wall attım, ses duymadım hiç.
Wall'u
Counter wall mu gelecek yoksa? Ama
Vice mi açacak kanka?
Wall ne?
Şuraya dikkat.
Yukarı çıkmış eşek. Site'deki kutunun üstünde kanka. Atlamış aşağı, duvara sıkışmış ikisi de Burak.
Sıkışmış ikisi de.
Flash attın, ikisini de vurdun kanka. At molly kaç. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu ne oğlum, bu ne abi? Kanka op oynasa ya bizden biri, ben atayım.
Arabanın işemeyen
Berk gel op oyna. Op oyna şurada gel. Double door gel, şey C gel, long op oyna gel. Ben oynarım ama bunu.
Koşarak sık. Korusana beni.
Kanka 106 Sage. Denizin arkasından bana S attı. Side. Long side, long side. Kanka.
Daha sakin ol, aldın dedi. Sakin ol.
Ananı sikeyim.
Allah kahretsin silahım.
Sikeyim. <laughs> Ah siktir ya.
Doğru, bu adam sen oynamazsan ben oynarım demişti. Unuttum ben onu.
Kanka adam burada B'de amına koyayım.
Tamam Sizi de bekleyin, gösterme.
Guli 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 watcha.
Aa, vurdu. Ya bir sus be.
Kanka boşa silah verdik amına koyayım.
Ya adamı duymaya çalışıyorum.
Cam cam gole gole uuu.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda.
Kanka amına koyayım ya.
Dilendi
Berk'in iyi mi AFK kaldı.
Kanka buraya duvar atabilir miyim peki?
Hayır.
Kanka duvarı şuraya attı amına koyayım.
Nereye?
Oğlum sen her zaman nereye atıyorsun?
Hayır, mide atmadım. Mide atıyorum, bu sefer buraya atacağım kanka.
Ya kanka midi ben mi tutayım am?
Mide tutacağım ben ya, sen rahat ol.
Mide tutacağım ben ya, sen rahat ol.
Ben tutacağım.
Tuttuğun midi adam bize buradan bıçak yolluyor, can ver. Ya gitti amına koyayım.
Kanka amına.
Ekos.
Kanka Taci bak şurada Taci tutacağım midi ben tutacağım.
Tacı'nın savunmasını yazdım kanka.
Adam şurada kanka.
Kanka, bir şey
Adam şurada bize bıçak fırlatıyor. Orospu çocuğu ninja.
Kanka. Kanka bak her tur kapatıyorum. Adamın şanslı ultisi gelmiş pushladı. O duvarı kırmıyorlardı bile.
Kanka Kapatmadığın için pushladı zaten. Kanka şurada bir yerde pusuyor olabilir.
Bir alayım mı?
Atma, atma. Niye atıyorsun oğlum?
Ulti gelecek.
Wall var, niye atıyorsun?
Yok kanka işte hazırda bekletiyor.
Adam
Bir alayım mı?
Manyak mısın
Ulti alacağım.
Sıkıntılı ama.
Hayır hayır, alma alma.
Alma. Bilmiyorlar.
Counter atsak mı ya?
Atalım kanka. Deniz gel.
Bekle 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 bekle.
Sol alta bakıyorum.
At dediğimde at. Tamam.
At.
Volo da at. Ama Volo da at.
At kanka. Ama yani.
Kanka o bolu bekleten.
Arkamı döndüğümde Bulldog'la bana bakıyor kanka Sage. Volo da at. Ama Volo da at.
At kanka. Ben de Sage'den wall bekliyorum diyor. Abi Sage sensin.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ya geri zekalı.
Kanka o kadar bak şey yaptınız ki, koordine oldunuz ki ben de <laughs> işten bekledim ama.
Altta bir skill'lerine bak amına koyayım, değil mi?
Hacı ben seni alayım, nerelere atayım, ne yapayım seni?
Bak,
Ya kanka adam ulti attı, ben de yükselmeyi bekliyorum molleri atmak için.
Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ben de bekliyorum kanka.
Kanka ama o 2 saniyelik boşluk var ya ben
Ben elimde ok bekliyorum böyle kanka.
Böyle kaldık kanka mal gibi. Ya yine öldüm kanka kantin.
Gelmiş site.
Kanka bunu attım buraya.
Oğlum kankuşun var. Ya Rabbi.
Kanka zırt pırt tek yiyorum ya valla.
Deniz.
Deniz biz o Spike'ı niye sana atıyoruz?
Gekko'sun kardeşim.
Unuttum ya.
Oğlum siz çarları nasıl unutuyorsunuz?
Biri <laughs> Sage olduğunu unutur, biri Gekko olduğunu unutur.
Manyak mısınız?
Ya kanka.
Harbi yaşlanmışlar oğlum.
Ya B12 benim şunlara götten ya.
Kanka ben abi kanka bu B12 değil, bunlar bunamış.
İçinden.
Lan Skype almayı unuttum.
Alsan da elinle kuruyorsun zaten. Ver ben kurarım amına.
<laughs> Multivitamin afterburner.
Ya kanka ya.